Etsy mağazamdan kendi el yapımı ürünlerimi yurt dışına sattığım için Etsy ile ilgili sık sık sorular alıyorum ve bu soruların başında da print on demand şeklinde satış yapıyor musun geliyor. Bu yüzden size Printify ile nasıl print on demand şeklinde çalışabileceğinizi ve yurt dışına satış yapabileceğinizi anlatmak istedim. Peki fiziksel bir ürün üretip bunu kargolamanıza gerek kalmadan satış yapabileceğiniz bu sistem nasıl çalışıyor? Öncelikle herhangi bir programda bir tasarım hazırlayıp tasarımınızı ne tip bir ürünün üzerine bastırmak istediğinize karar vermeniz lazım. Örneğin tişört olsun. Şimdi Printify'da hesap oluşturuyorsunuz ve hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Printify bünyesindeki tişört üreticilerinin ürünlerini inceleyip bunlardan birini aracı olarak seçiyorsunuz. Sonra tişörtün üzerine kendi tasarımınızı yerleştiriyorsunuz. Sonra da yapmış olduğunuz bu ürünü Etsy mağazanıza ekliyorsunuz. Zaten siteler arasında entegrasyon olduğu için kolaylıkla yapılabiliyor bu işlem. Bu ürün satın alındığında seçmiş olduğunuz üretici ürünü hazırlıyor ve alıcısına kargoluyor. Siz de oturduğunuz yerden sadece tasarım üreterek para kazanmış oluyorsunuz. Print on demand satışla ilgili daha fazla bilgiyi açıklamada bulabilirsiniz.